iki bin yirmi beş yılının Aile Yılı ilan edilmesiyle birlikte, ailelerin danışmanlık hizmetlerine erişimini artırmak için yeni bir adım atıldı. Çevrim içi psikolojik destek ve aile danışmanlığı hizmeti hayata geçirildi. Bakanlığımız uzmanları tarafından hizmetler ücretsiz olarak sunuluyor. Aileler merkezlerimize gelmeden çevrim içi olarak danışmanlık desteği alabiliyor. Aile içi iletişim güçleniyor. Pilot uygulama yedi ilde başlatıldı. Başvurular e-Ailem sistemi üzerinden alınıyor. Güçlü aile, güçlü toplum. Ailemiz, geleceğimiz.